Bugün Light ablamız sayesinde Gaffur ekibinin vuruşlarını deniyoruz. Yani ibis paint'teki bakın. Erdem Bey merhabalar. Lan çok iyi yapmış. Sakin ol Erdem, sakin ol. Oğlum mükemmel olmuş. Dur Erdem yazalım. Dur büyük oldu. Dur. <laughs> Tek kelime. Er Dem. Ee, dur be bak, beyaz yapınca ne oluyor? Beyaz Erdem oluyor. Siyah yapınca Erdem. Çok iyi. Şimdi Gaffur'unkini alacağız. Birlikte alalım, birlikte görelim. Light ablamıza abone olmayı unutmayın. Abone olmazsanız sizi yerim, şöyle diyorum. <laughs> Ben bir şunu alıp geleyim. Arkadaşlar şimdi kimi alalım? Allah şu anda kimin ne ol <laughs> kimin ne olduğunu bilmiyorum. Q R kod. Ne oluyor lan? You can ask a flowers. Hours. Bak Erdem'inki şu. Bu kiminki? Okey. Okey. Valla aktarılıyor. Valla fırçalanıyor. Mina abla. Mina abla geldi. Yerim ben seni. Çok şirin bu da. Uuu. Kasıyor tabii şey. Milattan önce bin sekiz yüzlerden kalıyor. Dur buraya da Mina yazalım. Herkesin ismi geliyor. Mina. Koy yanına. Tamam. Şimdi başka kimi koyacağız? Basamıyorum. Basınca da onaylamıyor. Heh. Fırça Q R kod. Bayıldım ben bu Q R kod şeyine. Q R. Ve bunu dinlemek için birkaç tane daha aldım. Bazılarını hatalı dedi. Ya, reklam yapma. Yakma. Okey. Okey. Şimdi kim geliyor? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Heh. Bu kim? Bu kim? Lan? Windows? Abi o bakış ne? <laughs> Ya o bakış ne? Windows çıldırmış. Windows. Windows. Yazamadım. Windows nasıl yazıyor? Bir dakika lan, öyle bir isim mi vardı? Her şeyden şüphelenmiş. Dur bir, bir dakika. Ben doğru yazmışım ya. Ben doğru yazmışım. Pencereler. Dur oğlum, bu çok garip oluyor. Win.
Do. Arkadan sesler için, arkadaki sesler için. Ya o böyle çok küçük görünüyor. Ya Windows niye bu kadar küçüksün sen? Tamam. Şimdi kimi koyacağız? Evet, Windows şeyimiz de oldu. Şimdi kim geliyor? Çok meraklıyım. Yani kafama göre aldım. Bu dördüncüyü basacaktık değil mi ya? Okey okey hadi tamam. Fırça indiriliyor. Bu kim? Dur. Kepçe kafalı kedi geldi. Kepçe kafalı kedi. Kepçe kafalı kedi geldi, evet. Hmm, Gaffur. Gaffur. Son kişi son kişi yok değil mi ya? Ha, bu kadar almıştın değil mi? Değil mi? Ben bile şey yapıyorum değil mi? Gaffur favorim oldu. <laughs> Erdem de güzel. Hepsi güzel. Windows'un bakışı biraz garip. O kadar. Tam başka yok değil mi ya? Bilmiyorum. Var mı? Tamam. Tamam. Ya Windows'muş bu. Windows. Yani böyle Light ablamızda bulursunuz.